Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepsini saydığımın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bütün W W E World Heavyweight şampiyonlarını saymaya çalışacağım. Seth Rollins'in elinde kemer dahil değil. iki bin ikiden iki bin on üçe kadar olan zaman süresi var burada. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Şöyle play quiz deyip başlayacağım. Aynen şu an itibariyle başladık. İlk şampiyonumuzu yazalım. Yoksa olmaz. Evet, zaten beş tane gitti. Kolay olacak biraz. O yüzden rahat rahat çözüyorum. Aynen. H B K ile yazdık. <laughs> Kolay, bayağı hızlı bitecek bu. Ee, Randy ile yazdık. Ric Flair yazalım. Başka Batista yazabiliriz. Bu büyük harfle kabul etmiyor mu? Aynen, büyük harfle kabul etmiyormuş. Şöyle yazalım o zaman Ric Flair'ı da. Ric almamış mı ya? Ben, benim kafamda aldı diye hatırlıyorum. Belki N W A kemeri de Impact kemeri falan karıştırmış olabilirim. Ee, Rey Mysterio'nun aldığını hatırlıyorum. Rey aldı. Undertaker aldı. Benim klavye <laughs> gerçekten bozuldu bugün. Dolph Ziggler aldı. Aynen. Ee, başka. Dolph Ziggler'ı da yazdık. yirmi üçe kadar geldik. iki dakikada bitti. Çok kolay oldu bu. Neyse ya, bir tane de hepsini tamamladığımız video olsun. Edge. Kane. Çok hızlı bitecek bu arada. Ee, düşünüyorum, düşünüyorum başka kimleri yazabiliriz. iki bin on bir yılında var. iki bin on üç yılında boşluk var. Ee, e, Alberto Del Rio yazabiliriz. Şeyden karıştı. Dolph Ziggler, Alberto Del Rio ve John Cena. Aynen, oraya da yapmış olduk. Ee, Jeff Hardy yazalım. Aynen. Başka başka Booker T var. King Booker çıktı. Düşünüyorum başka kimi yazabilirim diye. King Booker'ı da yazdık. Vallahi aklıma da gelmiyor. Kane yazdık mı? Yazdık. Edge yazdık. Christian Cage hiç hatırlamıyorum ama almış. Ee, Jericho almıştır. Aynen. Ee, <laughs> Roman falan yazıyorum değil mi? Başka iki bin sekiz yılında kemer almış biri. Şu Undertaker, Chris Jericho, ee, Jack Swagger mı? Adamın adı Jack Swagger'dı galiba. Aynen öyle. Tamam, Jack Swagger'ı hatırladım şimdi. iki bin dokuzda Undertaker ile Jeff Hardy arasında biri var. Undertaker ile Jeff Hardy arasında biri. Di Undertaker, C M Punk.
kırk beşe kadar geldik. Şu iki bin on bir iki bin on iki yılları kaldı. Bir de iki bin üçler kaldı. Biraz gerilere gidelim istiyorum ya. Yani iki bin on birleri buluruz zaten. Ee, düşünüyorum. Böyle daha farklı ırklardan güreşçi. Mesela Khali var. Khali aldı. Biliyorum Khali'nin aldığını. Aynen. Ama bir tane almış. Ee, başka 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 diğer ırklardan yok da. Böyle kimsenin aklına gelmeyecek birileri istiyorum. Ee, John Cena, Kurt, Kurt Angle, Chris Benoit. Tamam, kırk sekize kadar çıktık. İlk defa galiba bir videoda hepsini bilmiş olacağız. iki bin üçte bir şampiyon daha. Triple H ve Triple H'in arasında. Ben bunu biliyorum ya. Tamam tamam. Goldberg aynen, Unforgiven şovunda olmuştu. Bir anda Unforgiven deyince yanlış oldu. Unforgiven şovunda. iki bin on bir var, iki bin on iki var. Hmm. Kimi deneyebiliriz diye düşünüyorum. Batista'yı yazdık. Randy, Randy ile birinin feud'u varmış. Randy ile birinin feud'u. Mesela şey maç. Dur, Sheamus yazalım. Daniel Bryan'la. Aynen. Tamam. iki bin on bir iki bin on ikiyi çözdük. Sheamus kemeri birine kaybetmiş. Aa, dolmuş süremiz ben düşünürken. yüzde doksan dört yaptık. Kimleri yazamamışım? elli bir tane yazmışım bu arada, helal olsun. Mark Henry, Big ya of. Bu arada bir şey aklıma gelmezdi. Dürüst olacağım, aklıma gelmezdi. Mark Henry belki gelir de Big Show, Big Show. Ulan hay Allah ya. yüzde doksan dört yaptık. Tamam. Average score yüzde yetmiş altı, biz doksan dört yaptık. Aynen, gayet güzel. Tamamdır, gayet güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.